Tamam, gerginlik yok, sıkıntı yok. Güzel bir Nisan'a uyandık.
Evet.
Şaka yapıldı mı peki bugün size hiç? Bugün yok ya, çok.
Şaka olabilir mi? Bugün, bugün Nisan değil ya. Şaka olabilir mi?
Evet, bir Nisan.
Uyandığımız gün.
Her şey şaka gibi uyandık zaten.
<laughs>
Telefonu çek. Ee, aha.
Evet, Murat Cemcir Yasemin zamanı neler söyleyeceksiniz? Aşkların sonu.
Ee, ya ikisi de çok yakın abim, arkadaşım, kardeşim. O yüzden e, meraklıyım. Sahnede ilk defa izleyeceğim onları. Zaten çok yetenekli oyuncular ikisi de. Ee, açıkçası neyle karşılaşacağımı bilmiyorum oyunda. O yüzden biraz sürpriz olacak.
Bu tarz oyunlar her zaman çok konuşulur. Yani tiyatro her zaman çok konuşulur. Sizin şu an olmuş olduğunuz noktadan tiyatroya bakış açınız nedir?
Hı hı.
Tabii dizi, sinema, birçok projelerde yer alıyorsunuz. Tiyatroya yeterince zaman ayırıyor musunuz?
Ayırıyorum. Ben de oynuyorum zaten. Hatta bizim de oyun cumartesi günü oynanacak.
Oyun var başlamak.
Ee, bizim de on birinci oyun olacak. Ya güzel yani sanat severler, tiyatro severler şu an her oyunu ilgiyle takip ediyor. Çoğu oyun kapalı gişe gidiyor. Güzel bir şey aslında. Yani biz de tabii ki evet evet.
Son birkaç yılda biraz seyirci artışı var değil mi şey olarak tiyatro?
Ya sadece tiyatroda da değil, konserler öyle, e, sinema filmleri öyle. Şu an sahne sanatlarına, e, yani salon sanatlarına mı diyeyim, yani çok fazla ilgi var şu an.
Peki siz kendinizi hangi alanda daha çok rahat hissediyorsunuz veya da daha çok mutlu oluyorsunuz? Tiyatro, sinema, dizi.
Sinema.
<laughs> Neden sinema?
Sinema. Yani öyle girdim ben de bu işlere. Hep bir sinemalarda, güzel filmlerde bir parçası olmak istedim ama tabii ki e, dizinin seni beslemesi lazım, tiyatronun seni beslemesi lazım. Hepsini çok seviyorum tabii ki.
Yeni bir sinema filmi girdi mi?
Şimdi daha yeni bitirdik. Seans diye bir filmi, e, çekimlerini bitirdik. Selami Gendi'nin yazdığı, e, Oğuz ve Celal Öztürk'ün yönettiği bir film. Ama herhalde bir seneyi, belki iki seneyi bile bulabilir çünkü festival ağırlıklı bir film.
Buldu mu? Kimle beraber oynadınız? Kimler var kadroda?
Ee, ben tek başıma.
O zaman tiyatroda olur.
<laughs> Yok. Ya aslında küçük çaplı bir film. Ee, ben oynuyorum. Ezgi Eyüboğlu oynuyor. Ee, Gü- Ali Talha Gürbüz diye genç yetenekli bir e, kardeşimiz oynuyor on dört yaşında. Biraz gerilim bazlı bir film olacak. Festival potansiyeli, belki ödül potansiyeli inşallah yüksek bir film olacak.
Ezgi Hanım'ın partneriniz.
Evet. Ya orada da aslında ikimiz evlenmek üzere e, olan bir çifte oynuyoruz. Nişanlı bir çifte ama sonra olaylar e, çok ilginç yerlere evriliyor. Çok fazla sürprizini bozmuyor çünkü hafif gerilim, biraz korku öğeleri de barındıran bir film.
Peki Ezgi Hanım'la partner olmak
Çok keyifli.
oynamış Diğer oyuncuları değerlendirirsiniz. Hepsi birbirinden çok değerli, çok kıymetli ama kiminle oynamak?
Ya hepsi çok değerli ya. Yani kesinlikle birini ayıramam. Ee,
Ama vardır mutlaka işte şu kişiyle oynamaktan çok keyif aldım.
ya hepsiyle çok keyif aldım. Yani zaten yani Deniz'le iki kere oynadım mesela. Hem Fazilet'te hem şeyde, teşkilatta. Yani Deniz'le artık e, sözsüz bir şekilde biliyorduk yani birbirimizin ne yapacağını, iletişimimizi böyle şey gibi yani nasıl derler? Ee, unuttum şimdi. <laughs> Yoldan geldim, trafikten geldim.
Leblebeden leblebi alıyoruz tarzında.
Evet yani o tarz şeyler işte Burcu'yla keza öyle. E, Ezgi'yle mesela Ezgi'yle teşkilatta oynadık ama hikayemiz orada çok e, yükselememişti. Şimdi belki burada daha iyi olacak bu filmde.
Peki oyunculuk haricinde neler yapıyorsunuz? Yatırım yapar mısınız? Yatırımlarınızı nasıl değerlendirirsiniz?
Hmm. Çok yatırım yapamıyorum herhalde ya. Parayı tutamıyorum yani bilmiyorum. Ee,
Neye mesela en çok para harcıyorsunuz?
ha?
En çok neye para harcıyorsunuz?
Aslında şöyle, parayı tutuyorum, parayı harcamıyorum da yatırım yapmıyorum yani. En çok işte kedi köpek mamalarına falan harcıyorum yani. <laughs> Yani orada bizde on tane kedi var çünkü. Hani ama sadece bizim kediler değil, sokaktaki kedi köpekleri de çok şey harcadığımız oluyor yani.
Güzel bir şeyler yapıyorsunuz.
Evet yani sadece tabii o değil yani. Yani sadece ben değil, ailem de, anne babam da, ablam da çok fazla işte burs verdiğimiz öğrenciler de var, bağış yaptığımız kurumlar var, vakıf, vakıflar var. Yani öyle paylaşıyoruz bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür etmedik. Geçtiğimiz günlerde bir röportajınızda ben jön değilim demiştiniz. Bunu neye bağlayarak? Çünkü oyuncusunuz. Oyuncuların birçoğu kendini jön olarak görüyor.
Ya aslında şöyle, şimdi mesela burada konuşuyorum. Görüntü kaydı var, ses kaydı var, her türlü kayıt var. Ama bu kayıtlar sonra yazılı basına geçince bambaşka manşetler oluyor. Ee, yani tam söylediğim şey gibi olmuyor. Yani mesela orada da jön, evet bana jön deniyor ama ben hani orada nasıl diyeyim? Yani jön kavramı çok daha değerli. Yani o bilmiyorum, o Yeşilçam'dan gelen işte o efsanevi oyuncuların kavramı bence.
Jönün tarifi nedir sizce?
Yani ben o noktada mıyım bilmiyorum. Yani bana öyle diyorlarsa da ne güzel. Ama işte ben orada yani o, o sınıfta mıyım bilmiyorum yani.
Yeşilçam deyince bu sefer kıyaslama olur. Şimdiki oyuncularla Yeşilçam oyuncularını kıyaslayabilir miyiz? Orada birçok sanat var, eser var. Şimdi ise sadece güncel popülerlik var. Hangi taraf daha oyuncu? Gerçek anlamda jön.
Ya kıyaslanabilir. Herkesin kendi skalası vardır. Herkesin kendi e, bence bu daha iyi dedi. Yani bu ne bileyim basketbolda da öyle. Şimdi doksanlarda oynayan bir oyuncuyla şu an iki bin yirmide oynayan bir oyuncuyu kıyaslamak ne kadar doğru bilmiyorum yani. O yüzden çok değerli tabii o dönemin sineması, sinema tarihi, e, Yani sadece sinema, film değil, hani müzik tarihi de çok değerli.
Çok milyon takipçisi olmak sizce iyi bir oyuncu olmak demek mi?
Yani ya o ikisi aynı şey değil tabii ki. Yani ne bileyim. Ya hiç takipçisi doğru düzgün olmayıp da çok iyi oyuncular var yani şeyde. Tiyatro sahnesinde görüyoruz. Hani hatta bazen insanlar şöyle, ya bu kimdi falan diyor. Hatta o kimdi derken mesela internette araştırıyoruz. Bakıyoruz ya hiç hesabı bile yok belki. Ama çok iyi bir oyuncu falan. Yani o bir kıstas değil tabii ki.
Evet ama çok projesi tutmayan oyuncular oluyor ama çok takipçileri var. O yüzden hep sürekli çok popüler görünüyorlar.
Ama onların da yurt dışı satışı yüksek oluyor yani. O da ayrı bir denge var orada. Bilmiyorum. Yani yani işte Ronaldo mu şu an bir numara mesela? Ha işte dünyanın en iyilerinden biri mesela.
Türkiye'de kadınlarda Hande Erçel. Sosyal medyası en çok güçlü olan.
<laughs> Hı hı. Evet.
Yok, polemiğe girmiyoruz Sametciğim.
<laughs> Ama şimdi evet Hande'ye buradan şey söz hakkı da olacak yani. Eğer buradaysa gelsin atışalım falan. <laughs> Yok ben ya Hande ile bir tanışıklığım yok yani. Onun gıyabında konuşamam şimdi ama
Sizinle bir gün partner olma ihtimaliniz var.
ya tabii ki yani, yani çok başarılı dizileri de projeleri de var yani orada çok başarılı reklam projeleri de var yani illa dizi film olmasına gerek yok yani.
Magazin hakkında konuştuğunuz için sizinle partner olmama ihtimali doğabilir mi? Böyle şeyler yaşadınız mı hiç?
Böyle bir şey bilmiyorum yani kimsenin gıyabında konuşmam. <laughs> Ama işte bazen böyle geyik yapıyorum. Sonra e, o yaptığım geyik şey oluyor. Nasıl diyeyim? Yanlış algılanabiliyor yani.
Ger gerçe, gerçeğe, ger gerçeği yansıtıyor diyorsun.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.